İnsanlık tarihi, sayısız savaş, imparatorluk, din ve inançla dolu. Ama insanın kendi zihninde ve ruhunda hepsinden daha derin, daha gizemli bir yolculuk var. İşte tam da bu yüzden İlk İzlerden Sonsuza kanalında yepyeni bir sayfa açıyoruz. Artık sadece tarih anlatmayacağız. İnsanlığın düşünce evrimini, felsefenin derinliklerini, mitolojinin büyülü dünyasını keşfedeceğiz. Yeni serilerimizle karşınızdayız. BirazdaFelsefe ve BirazdaMitoloji. Felsefenin temel sorularından başlayacağız. Örneğin insan mı Tanrı'yı yarattı, Tanrı mı insanı? Mitolojinin labirentlerinde kaybolacak antik tanrıların gizemini çözmeye çalışacağız. Hazır olun, çünkü bu yolculuk sizi hem düşündürecek hem de büyüleyecek. İnsanoğlunun tarihi sadece savaşlar, krallar ve medeniyetlerle değil, aynı zamanda derin bir zihinsel yolculukla da şekillendi. Bu yolculuğun en temel duraklarından biri Tanrı kavramının doğuşudur. Ama bu kavram gerçekten dış dünyadan mı geldi? Yoksa insanın kendi zihninde, kendi içsel dünyasında mı şekillendi? Psikoloji ve felsefe alanında devrim yaratan Carl Gustav Jung, kolektif bilinçaltı kavramıyla insanlığın ortak ruhsal mirasını tanımladı. Jung'a göre binlerce yıl boyunca insanlık deneyimleri, korkuları, umutları, hayalleri bilinçaltımıza arketipler şeklinde kazındı. Bu arketipler, insanın ortak sembol dünyasını oluşturur. İşte Tanrı fikri, bu arketiplerden en güçlülerinden biridir. Jung Tanrı'yı sadece dinlerin somutlaştırdığı bir varlık olarak değil, insanın ruhunun derinliklerindeki evrensel bir sembol olarak görür. Bize yaşamı anlamlandırma, kaostan düzen yaratma imkanı veren bu arketip, yüzlerce, binlerce nesil boyunca kültürler arasında benzer formlarda ortaya çıktı. Yunan mitolojisinde Zeus, Mısır'da Ra, Mezopotamya'da Enlil. Hepsi farklı isimlerle ama insan ruhunun aynı derin ihtiyacını karşılamak üzere var oldular. Diğer tarafta Sigmund Freud'un yaklaşımı var. Freud dinin doğasını insan psikolojisinin bastırılmış katmanları üzerinden açıklamaya çalıştı. Freud'a göre Tanrı fikri çocuklukta babaya duyulan ihtiyaç ve korkunun bir yansımasıdır. Baba, güvenin ve disiplinin kaynağıdır. Aynı zamanda otoritedir. Birey büyür, dünyayı keşfederken bu baba figürünü iç dünyasında Tanrı olarak devam ettirir. Freud bu süreci insanın bilinç dışında yaşadığı bir hayali baba figürü olarak tanımlar. Din, böylece sadece bir inanç değil, aynı zamanda psikolojik bir savunma mekanizmasıdır. Korkularımızı yatıştıran, dünyayı daha katlanılır kılan bir yapı. Sosyoloji alanında Emile Durkheim ise farklı bir pencereden bakar. Ona göre din, toplumun kendisini ifade ettiği ve sürdüğü bir yapıdır. Durkheim Tanrı kavramını toplumsal bir olgu olarak inceler ve der ki, din, toplumun kutsal saydığı değerlerin ve normların bir yansımasıdır. Başka bir deyişle, Tanrı aslında toplumun kendisidir. İnsanlar, içinde yaşadıkları sosyal düzeni kutsal bir varlığa yansıtarak birlik ve düzeni sağlarlar. Bu üç farklı perspektifin ortak noktası ise şudur.
Tanrı kavramı, insanın kendine, zihnine ve topluma olan derin bağlarının bir ürünüdür. Peki bu bize ne anlatıyor? İnsan, varoluşun anlamını ararken, kendi iç dünyasının derinliklerinde Tanrı fikrini doğurmuştur. Ama bu doğum sadece bireysel değil, kolektif bir süreçtir. Tarih boyunca süregelen, nesilden nesile aktarılan evrensel bir ihtiyaçtır. Öyleyse Tanrı fikri sadece bir inanç nesnesi değil, insanın anlam, güven ve düzen ihtiyacının bir yansımasıdır. Ancak burası kritik bir soru ortaya çıkarır. İnsanın yarattığı bir kavram olan Tanrı, neden bu kadar güçlü, bu kadar kalıcı? Neden yüzyıllar boyunca milyonlarca insan onun etrafında toplandı, inançlarını şekillendirdi, yaşamlarını ona adadı? Belki de Tanrı, insan zihninin sadece ürünü değil, aynı zamanda insan ruhunun evrensel bir aynasıdır. Ve belki de insan, bu aynaya bakarak kendini tanımaya çalışıyordur. Bu noktada düşünmek gerek. Çünkü bu soru, insanlığın kendisini, evreni ve anlamı nasıl gördüğünün anahtarıdır. İnsanoğlunun inanç sistemlerinin tarihi, bildiğimiz anlamda medeniyetlerin doğuşundan çok daha eskiye uzanır. Göbeklitepe'yi duymuş muydunuz? Milattan önce yaklaşık 12.000 yıl öncesine tarihlenen bu inanılmaz yapı, tarih kitaplarının tanrısız dönem olarak nitelendirdiği zamanlardan önce inşa edilmiş. Burada bulunan devasa taş sütunlar, üzerlerindeki karmaşık kabartmalar ve ritüel alanları, insanların çoktan soyut inanç sistemleri geliştirdiğini gösteriyor. Tarımın başlamasından önce dahil, insanlar doğa güçlerini ve bilinmeyeni anlamlandırmak için bir gelmiş, tapınaklar inşa etmişti. Bu da bize önemli bir ipucu verir. Belki de din, medeniyetten önce insanın içsel ihtiyaçlarından doğdu. Peki, bu içsel ihtiyaç neydi? Doğa karşısında küçük, çaresiz bir varlık olan insan, yıldırımlar, gök gürültüleri, ani doğa olayları karşısında korku ve hayranlık duyuyordu. Bu güçlerin arkasında bir anlam, bir irade, bir bilinç olduğunu düşünmek varoluşu açıklamak istiyordu. İşte burada şaman figürü ortaya çıktı. Şamanlar, doğa ve ruhlar arasında köprü kuran ilk kılavuzlardı. Onlar, görünmeyeni görme yetisine sahip, ritüellerle ruh dünyasına dokunan kişilerdi. Her nehir, her dağ, her hayvan bir ruha sahipti. Doğa bir anlam ve bilinç taşıyordu. Bu kişileştirme, doğayı anlamlandırmanın ilk adımıydı. Dinin tarihi, böylece sadece kutsal kitaplar ya da yapıtlardan ibaret değil, İnsanın doğayla kurduğu ilişkiyle başlar. Bu ilişki, yüzyıllar boyunca evrilerek, farklı kültürlerin ve medeniyetlerin zengin mitolojilerini yarattı. Mezopotamya'nın Enlil'i, Mısır'ın Osiris'i, Yunan'ın Zeus'u. Her biri doğanın farklı yönlerini temsil ederken, toplumların yaşamlarına yön veren kutsal figürlerdi. Ama din sadece doğayı anlamlandırmakla kalmadı. Aynı zamanda toplumsal düzeni sağladı. İlk toplumlarda ritüeller birleştirici güçlerdi. İnsanlar, kutsal metinlerin, törenlerin etrafında toplanarak kimliklerini ve aidiyet duygusunu pekiştirdi. Böylece din, sadece bireysel bir inanç değil, toplumsal bir kurum haline geldi. Ancak ilginçtir ki dinin doğuşu ile tarım devrimi arasında da güçlü bir bağ vardır.
Bazı araştırmacılar, tarımın getirdiği yerleşik yaşam biçiminin insanların ölüm, hasat ve bereket gibi konuları anlamlandırmak için inanç sistemlerini geliştirmesine yol açtığını savunur. Dinin tarihsel doğuşu, insanın varoluş mücadelesinin, doğa ile hesaplaşmasının ve toplumsal ihtiyaçlarının iç içe geçtiği bir süreçtir. Bugün bile o ilk ateşbaşı sohbetlerinden büyük tapınaklara uzanan bu yolculuk, insanın bilinmeyene olan ihtiyacını ve merakını anlatır. Ve bu yolculuk hala devam ediyor. İnsanoğlunun din ve tanrı kavramlarına bakışı, tarih boyunca hep tek bir çizgide ilerlemedi. Aksine zıt fikirler, karşıt görüşler, şüpheler ve tartışmalar her zaman var oldu. Modern çağla birlikte bu tartışmalar daha da derinleşti ve çeşitlendi. Rasyonalite ve bilimsel düşünce, insanın evreni anlamlandırma biçimini kökten değiştirdi. Artık sadece kutsal metinlere ya da mistik deneyimlere değil, gözlem, deney ve mantığa dayalı açıklamalara da ihtiyaç vardı. Bu süreçte dinin mutlak gerçekliği sorgulanmaya başlandı. Büyük filozoflardan biri olan Friedrich Nietzsche, bu sorgulamanın öncülerindendir. Nietzsche'nin ünlü sözü, "Tanrı öldü." Bu ifade sadece dini bir inkar değil, aynı zamanda insanlığın kendi kaderini, değerlerini yeniden tanımlama çağrısıdır. Nietzsche'ye göre modern birey artık dışarıdan dayatılan kutsal otoriteler yerine kendi ahlakını, anlamını yaratmalıdır. Bu fikir özellikle Batı dünyasında dini inançların zayıflaması ve sekülerleşme süreciyle paralel ilerledi. Ancak sorgulamalar sadece Batı ile sınırlı kalmadı. Bilimsel gelişmeler, özellikle evrim teorisi, evrenin oluşumu ve insan yaşamının kökeniyle ilgili açıklamalar, geleneksel dini anlatımlarla çelişti. Charles Darwin'in evrim teorisi, insanın Tanrı tarafından özel yaratıldığını savunan görüşe meydan okudu. Bu, hem bilim çevrelerinde hem de din adamları arasında büyük tartışmalara yol açtı. Modern zamanlarda ise din ile bilim arasında bir uzlaşma arayışı başladı. Birçok düşünür, dinin manevi ve etik boyutunun bilimsel gerçeklerle çelişmeden anlaşılabileceğini savunuyor. Örneğin, teistik evrim görüşü, Tanrı'nın evrim sürecini yönettiği fikrini ortaya koyuyor. Öte yandan, ateizm ve agnostisizm gibi görüşler, Tanrı'nın varlığını kabul etmeyen ya da varlığı hakkında kesin bir yargıya varamayan bakış açılarını temsil ediyor. Ateistler, evreni ve yaşamı tamamen doğal süreçlerle açıklamaya çalışırken, agnostikler bu konuda kesin bilgiye ulaşmanın mümkün olmadığını savunuyor. Bu farklı yaklaşımlar, günümüzde din, felsefe ve bilim alanlarında süren canlı tartışmaların temelini oluşturuyor. Ancak bu tartışmaların en önemli sonucu, insanın inançlarına, değerlerine ve dünya görüşüne daha bilinçli yaklaşması oldu. Artık sorgulamak, şüphe etmek, eleştirmek bir erdem olarak görülüyor. Ve bu modern sorgulama süreci, insanı hem bireysel hem de toplumsal olarak derinleştiren bir yolculuğa dönüştü. Peki, bu yolculukta bizler nerede duruyoruz? İnanç ve şüphe arasında nasıl bir denge kuruyoruz? Cevap arayışı, insanın varoluş mücadelesinin en zorlu ve en heyecan verici kısmı olmaya devam ediyor.
Ve böylece insan zihninde doğan Tanrı fikrinin tarih boyunca nasıl şekillendiğini, nasıl sorgulandığını birlikte keşfettik. Bu yolculuk sadece bir tarih ya da felsefe dersi değil. Aynı zamanda insanın kendisiyle, inançlarıyla, şüpheleriyle yaptığı derin bir sohbet oldu. Peki şimdi, tam burada, şu anda sizlerin de düşünmesini istiyorum. Tanrı fikri gerçekten bizim yaratımız mı? Yoksa biz bu fikrin içinde kendi varlığımızı mı buluyoruz? İnanç, insanın ruhuna nasıl dokunuyor? Ve şüphe bizi nasıl daha derin bir anlayışa götürebilir? Yorumlarda bu sorulara kendi yanıtlarınızı yazın. Tartışalım, birbirimizden öğrenelim. Unutmayın, tarih boyunca en büyük keşifler, sorular soran ve cevap arayan cesur zihinler tarafından yapıldı. Sizler de bu cesur yolculuğun bir parçasısınız. Yeni serimiz BirazdaFelsefe ve BirazdaMitoloji ile insanlık tarihinin bilinmeyen köşelerine dalmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, aklınız ve kalbiniz açık olsun.